Merhaba sevgili Demirelli İnşaat ve Emlak izleyicilerimiz. Şu anda Balıkesir ili Gönen ilçe merkezine yaklaşık 15 kilometre mesafede, Denizkent Marmara Denizi'ne de yaklaşık 10 kilometre mesafede Paşa Çiftlik Mahallesi'ndeyiz arkadaşlar. Paşa Çiftlik Mahallemizde 520 metre.
Evet.
520 metrekare arsa içerisinde eski bir tane kerpiç evimiz vardı arkadaşlar. Burasını aldık ve İzmir'den çok değerli müşterimiz Murat abimiz 3 aydan beri bizleri sağ olsun takip ediyor. Hep böyle 500-600 metrekare bir arsa istiyordu bizden. Biz de burasını gösterdik. 2-3 tane alternatif yerimiz vardı. Hacıvelioğlu Mahallesi'nde 466 metrekare. Manyas Hamamlı Mahallesi'nde de 914 metrekare temelini attığımız inşaatımızın devam ettiği köy evlerimiz vardı. Ancak burasının denize yakın olması onun hoşuna gitti ve mahallemizi çok beğendi, Paşa Mahallesi'ni. Paşa Mahallesi Bursa Çanakkale otobanına 3 kilometre, sahile 10 kilometre, Bandırma Yenikapı feribota yaklaşık 30 kilometre, Gönen ilçe merkezine de 15 kilometre mesafede ve köyün dışında kalan bir yerde. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bakın, burada eski bir evimiz var. Vardı daha doğrusu, kerpiç bir evimiz vardı. Burasını neden yıktık? Öncelikli olarak size onu anlatalım. <coughs> Burası yıkmamızın sebebi Hasan. <coughs> Şimdi aplikasyon krokisi çıkaracağız buraya arkadaşlar. Aplikasyon krokisini mevcut ev varken yaparsak eğer kroki de gözükeceği için evin metresi yapacağımız inşaatın metresinden düşüyor. Şimdi buraya aplikasyon geldiği zaman ölçecek, burada kaç metre ev var mesela? 60 metre ev var.
Aynen.
Bizim buraya kaç metre ev yapabiliyoruz? 250 metrekare. %50 imarlı olduğu için 250 metre tek kat ev yapabiliyoruz.
Evet.
Ama bu sefer buradaki de gözüktüğü için buradan da bu mevcut evden de 3 metre çekmen gerekiyor. Bu sefer yapacağımız evin metresi düşecek. O yüzden burasını yıktık.
Alırım daralıyor.
Evet arkadaşlar. Şimdi bu evi yıktıktan sonra hemen buraya bir aplikasyon gelecek. Kadastrodan aplikasyon krokisini çıkaracaklar. Ondan sonra belediyeye tapu, kimlik fotokopisi ve aplikasyon krokisinin fotokopisiyle belediyeden öncelikli olarak imar soracağız arkadaşlar. Ondan sonra imar yazısını aldıktan sonra da buraya 90 metrekare zemin oturumu ve 15 metrekare veranda, toplamda 105 metrekare bir yeni köy evi inşa edeceğiz arkadaşlar. Her zaman ne diyoruz? İnşaat, harfiyat, çevre düzenlemesi, peyzaj çalışması işlerinde her daim hizmet vermekteyiz. Şahsım 0539 783 68 00, ortağım Hasan harfiyat ve inşaat işlerinde beraberiz. 0542 626 04 42 numaralı telefonlardan bizlere her daim ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Temelden çatıya tadilat, eski bir köyümüz var, tadilat yaptırmak istiyorsunuz.
<coughs> Ya da böyle bir yeriniz var, yıkıp yenisini yaptırmak istiyorsunuz. Her türlü inşaat işlerinde sizlere hizmet vermekteyiz arkadaşlar. Harfiyatla ilgili de Hasan kardeşim sizlere söylemek istediği bir şeyler varsa da kendisi sizlere o konuda bilgilendirsin. Mesela harfiyat konusuyla ilgili de müşterilerimize şunu söyleyebilirsin. Yani sadece inşaatla alakalı çalışmalarda harfiyat hizmeti vermiyoruz herhalde.
Tabii ki.
Adam tarlası var mesela. Yani ne tür işlerde harfiyat işi yapıyorsun?
Tarla temizliği, yol yapma, yola ince alt temel, üst temel malzeme çekme, arazide su kaçakları, kışın gelen yağmur suları varsa onlara drenaj atıp araziyi sulardan kurtarıyoruz. Yani su kuyusu, su açma, su bulma, harfiyatla ilgili aklınıza gelebilecek ne varsa biz Demirelli İnşaat ve Kardeşler Harfiyat olarak birlikte bu çalışmaları yürütüyoruz. Sizin de bir harfiyat işiniz ve bir inşaat işiniz olursa bize telefon etmeniz ve yerinde gelip incelememiz yeterlidir. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Söz sende abi.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz arkadaşlar. Biz sadece Balıkesir Gönen bölgesinde değil, Balıkesir, İzmir, Ayvalık, Çanakkale, Edremit, Muğla gibi yerlerde de inşaat çalışmalarımız devam ediyor. Ulaşabileceğimiz her noktada biz varız arkadaşlar. Bir sonraki çekimde görüşmek üzere. Hoşçakalın.